Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Inscription oynayacağız. Bu oyun için üç bölüm çekeceğim. Her gün bir bölümü yayınlayacağım. Oyunda üç farklı boss var. Üçünü birden yenersek oyun bitiyor. O yüzden üç farklı bölüm çekiyorum. Bugün birinci bölümü çekiyoruz ve birinci boss'u yeneceğiz sizlerle beraber. Hadi gelin şimdi devam edelim. Evet, devam. S. Sağdan gidelim. Kart alalım. Bu burada sağdan gidersen bir tane kart alıyorsun. Oyunu bilenler zaten çok iyi anlıyor demek istediklerimi ve yaptıklarımı. Burada kart güçlendiriyorsun bir tane kartına. Çok bir şey çıktı ya. Şunu vereyim. Bir hasar arttı. Eğer basarsak riske giriyoruz. Ya bir hasar daha veriyoruz ya da kart atmak istemiyorum. Yani bu video hem biraz eğitici biraz da yani hemen oyun bitirici olacak. <laughs> Hadi devam edelim. Şanslı kart. Eyvallah. Nesi var bunun, antilopu. Bu işaret olursa sağına ve soluna vuruyor. Düz vurmuyor demek. Burada bir tane sincap koyuyorsun önce. Sonra buradaki kan işaretiyle yani e, buradaki kan işareti de kaç tane sincap feda etmen gerektiğini gösteriyor. Mesela gelin göstereyim. Bir tane sincap feda ediyorum çünkü bir kan damlası var ve bu kartı doğruyorum. Sağa sola vurduğu için bunu buraya koydum ki kartım hasar yemesini istedim. Ama bunun bir de şöyle bir özelliği var. Sağa kayma özelliği. Her round bittiğinde sağa kayıyor. Şimdi gelip buna vuracak mesela. Şimdi gelip gelinciyi doğuruyor. Oyun gitgide zorlaşıyor. İlk bölümü aşırı kolay. Bunu inşallah hasarsız bitirebilirim. Hasarsız bitireceğimi de düşünüyorum. Burada e, diş karşılığında boss, e, post alıyoruz. Şu an hiç dişim yok. Diş de nasıl alınıyor? Fırsat olursa gösteririm. Ama buradan bedava da post bize hediye ediyor ve bunu alıyoruz. İleride bu postları takas edip başka bir kart satın alıyoruz kendimize. Çanta var, ateş var, bu var. Burada kendimize e, galiba totem yaratıyorduk ya da kartı swapliyorduk. Onu hatırlamıyorum. Burada kart güçlendiriyoruz bildiğiniz gibi. Burada da çanta e, şeyinden. Şuradaki üç şeyden birini alıyoruz veya başka yetenekleri alıyoruz. Şu anda bende üçü de dolu olduğu için çantaya gitmenin hiç mantığı yok. Ben biraz kart güçlendirmek için buradan devam ediyorum. İyi, artı iki can çıktı, süper. Can az ve güçlü bir karaktere can verelim. Şu çok mantıklı. Kurtu güçlendirelim. Güzel, yakmaya hiç gerek yok, çıkıyorum. üçe dört süper oldu. Çıktım. Bu kuru kafalarda savaşıyorsun. Şu an kuru kafadayız. Devam.
Şimdi şu önündeki şeyleri hiç önemsemeden onun üstünden atlayıp direkt bana hasar veriyor. Bu da buna vurduğumda ben de hasar yiyorum. Şu tavşan postunu koydum. Bir tane sincap koydum. Tavşan postu zaten ölecek. Gelincik burada dursun. Tamam. Şimdi öbür el bunu keseceğim. Bu da bana hasar vurmasın diye önüne tavşan postu koymuştum. Şimdi sincap burada dursun. Bunu bir hasarla kesemem. Bunu da oraya koyarsam bana hasar verir. Neyse o yüzden burada dursun. Bakın bunu buraya koysaydım bu ölecekti. Hmm, pas. Yani bundan seçtim. İyi tamam. Bir de böyle şey kemik işaretleri var. Her kartım öldüğünde bir kemik kazanıyorum. Bunu da iki kemik karşılığında doğuruyorum. Şimdi bunu gelip keseceğim. Güzel oldu. Bu arada adam geri çekiliyor veya böyle size elini uzatırsa hemen kabul etmiyorum. Daha çok hasar verip diş kazanmak istiyorum ki size dişin nasıl olduğunu da göstereceğim. Yani dişin nasıl kazanıldığını göstereceğim. Derken hiç diş kazanamadım. Olsun, hiç sorun değil. Bu sol neydi hatırlamıyorum. Gelin bir soldan gidelim o yüzden. Sağda biliyorsunuz kart seçtik. Ha burada görevler var. Bakın şu üçlüyü seçeyim. Ha yok bu görev değil pardon. Burada bize kart veriyormuş. İyi güzel. Burada totem yapıyoruz. Gelin bunu da görelim hep beraber. Yok bu da totem değilmiş. Aynen kart swaplemeymiş dediğim gibi. Burada şu kartın özelliğini veriyoruz. Mesela bu zehir çok iyi. Bu zehiri vereceğim. Şöyle güçlü bir karta vereceğim. Şu olsun. Canı çok... Hatta yok şu olsun. Kurtlu olsun. Canı çok güzel. Bakın zehir buna geldi. Bu zehir de şu. Buna hasar veren kişi direkt ölüyor. Yani çok güçlü oldu kurtumuz. Umarım oyunu anlatmayı başarabiliyorumdur. Gelinciyi aldım. Buraya koyarsam ölür. O yüzden bu burada dursun. Ben de hasar vereyim. iki iki vurduk bu sefer. O yüzden hala terazi dengede. Toplam altı hasar veren kazanıyor. Hatta toplam değil de. Ya to ağırlık altı olacak. altı, altı fark olacak öyle diyeyim aynen. altı fark yapan oyunu kazanıyor. Şu an berabereyiz. Şu an ben iki öne geçtim ama o iki bir daha vuracak. Tamam. Şu, bunu doğurabiliyorum. Önce kart çekmem. Ha yok. Hala doğuramıyormuşum. O zaman bunu keşke koymasaydım. Boşa gitti. Neyse. En azından hasar önledik. Şimdi bunu doğurabiliyorum. Şuradan bir kart seçeyim. Bunu niye koyamıyorum? Aa, adam geri çekilmeyi teklif etti. Aslında şu an kabul etsem daha mantıklı benim için değil mi? Aynen şu an işler benim için tehlikede. Adamın pes etmesini kabul ediyorum. Buradan kart alalım. Tazı çok güzel. Bunu alalım. Kart güçlendirelim. Sonra buradan boss'a geçiyoruz. Birinci boss'a. İyi güzel. iki canlı verelim. Ne varmış elimizde?
Kurt zaten yeteri kadar güçlü oldu bence. Bence şunu güçlendirelim ya. Bu zaten güçlü, biraz daha güçlü. Hatta yok ya, pardon. Şunu koyacağım. Bu hani üstümden atlayan kartlar var ya, bu özellik sayesinde üstümden atlamalarını engelleyip direkt kendime vurdurtuyorum. O yüzden buna can vereceğim. Şu an en mantıklısı bu. Devam. Bu arada hiç can kaybetmeden boss'a ulaştığım için bana bir tane duman hediye etti. Bu dumanı da sahaya sürdüm de bu da duman öldüğünde ben kemik kazanıyorum. dört veya beş taneydi. Şimdi bakarız. Şurada kemikler birikecek. Güzel. Şu katırı kesersem eşeği, e, içinden kartlar çıkıyor. O çok iyi. Onu bir an önce kesmem lazım. Gelincikle onu ben keserim kolayca. Ama kenara kaymaması için de şuraya yüksek canlı bir şey koyayım ki bu onunla uğraşırsın. Kartım ölmesin. Tamam, dumanı koyayım. Ha, dört kemik veriyormuş, güzel. Tamam, dört kemiği aldım. Aa, içinden de kurt çıktı. Bunu bilmiyordum. Ha, şuraya engerek geldi, onu birazdan aa, şununla yok edeyim. Ama benim kart da ölecek değil mi? Yok, ölmedi, iyi. O bana vurursa sadece ölüyormuşum. Tamam, bunu da yok, bunu şimdilik sahaya sürmeyeyim. Sebebini birazdan söyleyeceğim. İlk etapta iki canı var görüyorsunuz. İlk canda ne kadar az kart oynarsam o kadar iyi. Tamam, şimdi pas geçeceğim çünkü kazandım direkt. Şimdi göreceksiniz neden öyle yaptığımı. Bakın, çünkü kartlarımı şeye dönüştürüyor, altın külçesine ve kullanılmaz oluyorlar. Daha çok kart koysaydım daha çok kart kullanılmaz olacaktı. Kokarca neymiş? Karşısındaki hasarını azaltıyor. Güzel ama hasar vermiyor. Keşke bunu oynamasaydım. Tamam, neyse böyle devam edeyim bu ellik. Tamam, iyi yer açıldı. Şimdi ikilik kart koyarım. Bir, iki. Şu geyiği koyayım. Hem bunu hem bunu sırayla öldürürüm. Bunu aldık. Şimdi bir elde onu keserim. Güzel. Ben şu kokarcayı koysam mı? Aa, böyle yaptığım için yer değiştirdi o. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Tamam, bu el pas. Daha iyi, hasar veririm. Tamam, yer açılıyor. Güzel. Şuraya tavşan postunu koyayım, bana hasar vermesin. Sincap koyayım, hasar vermesin. Ben vurayım. Evet, şimdi dediğim gibi gene devam edelim. Şöyle önce şurayı koruyalım. Pardon, önce kart çekmem lazım. Şurayı koruyayım. Ben de bir yandan vurayım. Aa, bunu keşke yana koysaydım. Neyse, onun karşısına da bunu koyarım. Güzel. Ha, kazandım bile zaten direkt. Güzel oldu. Böylece birinci bölümü bitirmiş olduk. Evet.
Şimdi bize ödül kart verecek. Seçtirecek. Gelin güzel bir kart seçelim kendimize. Oo, bu çok iyi, bundan alsak ama dört şey ya. Bunu doğuramam. Şu daha iyi. O yüzden bunu alıyorum. Ya, o dört kurban istiyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birinci bölüm dediğim gibi çok basitti. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.